Falke yirmi dört Fi kombi ekranında E on arıza kodu veriyor ise nedenine düşük su basıncı diyebiliriz. Kombinin altında bulunan basınç göstergesine baktığımızda basıncın birin altında sıfıra yakın olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Bu arıza durumunu düzeltmek için kombinin altında bulunan mavi su doldurma musluğunu hafif aşağıya çekiyoruz. Saat yönünün tersine çeviriyoruz. Bu esnada su sesi duymaya başlayacağız. Evet. Ve basınç göstergesini takip ediyoruz. Basınç bir buçuk barana bir buçuk bara gelene kadar kombimize su ekliyoruz. Basıncımız bir bara geldi. Kombi otomatik olarak çalışmaya başladı bile. Evet, basıncımız bir buçuk bara gelince su doldurma musluğunu saat yönüne çevirerek kapatmayı kesinlikle unutmuyoruz. Evet, kombimiz kendiliğinden devreye girdi. Geçmiş olsun.